Merhaba Enver, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Beni Gelişim Kafe'de ağırladığın için teşekkür ederim. Kendimi şöyle tanıtayım. 1996 doğumluyum. Muş Malazgirtliyim aslen ama 10-15 senedir Bursa İnegöl'de yaşıyorum. Onun dışında Akdeniz Üniversitesi'nde okuduğum için hayatımın bir kısmı Antalya'da geçti. Hacettepe Üniversitesi'nde de bir yüksek lisans denemem olduğu için bir kısım da Ankara'da geçti gitgellerle. Gönüllülük alanında, sivil toplum alanında belli faaliyetler içerisinde olmaya çalışan, aktivist bir ruh hali içerisinde olmaya çalışan, gelişmek, geliştirmek amacıyla hareket ettiğim bir misyona sahibim, bir vizyona sahibim. Benim bununla ilgili en büyük anım şu: çocukluğumda daha henüz bir çocukken, gençken şunu diyordum. Yani amacın ne? Hayatındaki amacınız nedir? Bu soruyla ben yanlış hatırlamıyorsam lisede karşılaştım. Ve lisede şunu şu şekilde cevaplıyordum. Bence insanın hayattaki amacı şu olmalı: kendini geliştirmeli. Kendini geliştirirken içerisinde bulunduğu topluluğu da geliştirmeli. Bu topluluk kendi ailesi olabilir, kendi yakın çevresi olabilir, sınıfı, okulu, ili, ilçesi olabilir ve dünya olabilir. Ama kendini mutlak surette geliştirmek zorundadır. Kendini geliştirirse eğer, kendini geliştirmesi nispetinde çevresi de gelişecektir, büyüyecektir. Misyon bu olmalı, hayattaki amacımız bu olmalı diye düşünüyorum. Bunun doğrultusunda da şu an hala hareket ediyorum. Daha önce birkaç farklı uluslararası projeye katıldım. Bunlar yurt içinde, Türkiye'de ve yurt dışında programlardı. Yurt içinde olanlar uluslararası gençlik kampları, Erasmus'un Türkiye'de uygulanan projeleri ve başka ne vardı? Buna benzer bizim uyguladığımız veya katılımcı olduğumuz veya uygulamacı olduğumuz farklı projeler vardı. Uluslararası katılımcıların olduğu veya uluslararası olan direkt. Yurt dışındaysa iki projeye gitmiştim. Biri bizim Gençlik Spor Bakanlığımızın bir projesiydi. İspanya'da gerçekleşmişti. Bir diğeri de Almanya, Fransa ortak projesiydi. Almanya'da gerçekleşmişti. Şunlardan örnek vereyim. İki projeden örnek vereyim. Birincisi Türkiye'de gerçekleşen Erasmus. Bu şu şekilde, bizim bildiğimiz Erasmus etkinliklerinin Türkiye'de gerçekleşen bu workshoplar, eğitimler, trainingler gibiydi. Bir tanesine katılımcı olarak gitmiştim. Bir tanesinde de direkt düzenleyici ekipteydim. Katılımcı olarak gittiğim film yapımı, kısa film çekimi üzerineydi. Get Your Own Picture diye bir proje. Eski bir proje, köklü bir proje. Bir diğeri de bir contact making eventti. Bunda da uluslararası arenadan Gençlik çalışanlarını biz davet edip hem proje eğitimi verdik, hem proje gerçekleştirilme sürecindeki önemli noktaları, nüansları, kritik yerleri belirten süreçleri işlettik ve sonucunda da çıktı olarak zaten projeler çıkardık. Bu projelerden şu an en son benim hatırladığım biri zaten kabul aldı, hibe aldı, uygulanıyordu. Tabii farklı ülkelerden farklı insanlar kendi projelerini gerçekleştirdiler. Geliştirip gidip gerçekleştirdiler bir de bunları. Bir diğeri Almanya'da uygulanan bu Franco-German Youth Office'in yaptığı bir projeydi. Bu projede şöyle bir şey vardı. 1918 Birinci Dünya Savaşı'nın bitiş tarihi. 2018 100. yıl anması üzerineydi. Dünyanın farklı yerlerinden, daha doğrusu Birinci Dünya Savaşı katılımcısı olan, yani Birinci Dünya Savaşı'na katılan ülkelerden 500 kadar genç çağırıp bu gençlerden Peace Ideas fikri üzerine gitti. Barış fikirleri aldılar. 500 barış fikri seçildi. Bu barış fikirleri içerisinden diğer hani elenen en kaliteli 100 tanesi de dokümante edildi ve gerekli makamlara sunuldu. Kim bu gerekli makamlar? Fransa Başkanlığı, Başbakanlığı, Cumhurbaşkanlığı, neyse tam olarak şu orayı hatırlamıyorum ama Fransa Başkanı Macron'a ve o zamanlar Olaf Scholz muydu? Tam hatırlamıyorum. Bir Almanya Cumhurbaşkanı'na sunuldu. Hatta proje kapsamında direkt onlarla buluştuk. Yani Macron ve o zamanki Almanya Cumhurbaşkanı'yla bir etkinlik sırasında buluştuk. Bizim bahsettiğimiz Peace Ideas içerisinden de bu yüzün de en kaliteli 5 tanesi onlara direkt sunum halinde sunulmuştu. Ki bunlardan gerçekleşen, daha sonra takip ettiğim gerçekleşen bir iki tanesi de vardı. Başka bu projeyle ilgili hatırladığım, söyleyeceğim, dediğim gibi Franco-German Youth Office adlı Alman Fransız Gençlik Ofisi adlı bir kuruluş yapıyordu. Almanya ve Fransa Dışişleri Bakanlığı'nın hibesindeydi. Türkiye'den gönderici kuruluş olarak da Türkiye-Almanya Gençlik Köprüsü adlı kuruluş gönderiyordu. Buna katılma fırsatı elde ettim. Almanya'da bir 4-5 günlük bir proje süresi geçirdim ve benim için inanılmaz değerliydi bu vakit. Daha sonra da şu oldu. 2019'da da aynı projeyi devamı niteliğinde bu proje katılımcısı olan gençlerden, bu 500 gencin bu arada 400 tanesi Almanya ve Fransa'dandı. Lise öğrencisiydi bunlar ama 100 tanesi uluslararası camiadandı. Bu 100 kişiden de belli kişiler seçilip 2019'da tekrar davet edildiler. Bu sefer Paris'e davet edildiler. İlki Berlin'deydi. Paris'teki projede de zannediyorum ki tam detaylarını hatırlamıyorum. Zannediyorum ki bu fikirlerin biraz daha somutlaştırılması, hayata geçirilmesi gibi bir şey vardı ama o zamanlar ben askerdeydim maalesef. Şimdi bu tür programlara başvurmak aslında çok kolay. Daha doğrusu bulmak çok kolay. Çünkü bunları paylaşan onlarca farklı platform var. Güncel tabirle söyleyeyim, onlarca farklı network var. Bunlardan bir tanesini ben de yönetiyorum. Bizim kendi WhatsApp ve Telegram gruplarımız var ve bu gruplarda 2018 yılından beri, hatta 2017'den beri biz farklı projeler paylaşıyoruz. Bu projeler, bu etkinlikler, bu fayda sağlayan şeyler oluyor aslında. Bu benim bahsettiğim, Almanya'ya gittiğim projede aslında bu gruplardan denk gelen bir projeydi. Biz bu gruplarda özellikle ücretsiz olan ve ücretli de olabilir ama kesinlikle fayda sağlayacak şeyler paylaşıyoruz. Bunlara biz nereden ulaşıyoruz? Kendi network'ümüzden, kendi çevremizden, ağımızdan. Siz de buna benzer oluşumlara katılarak, örneğin WhatsApp grupları, Telegram grupları olabilir, internet siteleri olabilir. Bunları paylaşan internet siteleri var. Aynı zamanda belli STK'lerin bunları gönderen, bu projeleri uygulayan kurumların da aynı zamanda bültenleri var. O bültenlere kaydolarak bunlara erişebiliyorsunuz. Başvurularınızı bu şekilde yapıyorsunuz. Tabii başvuru süreci daha farklı bir süreç. Kolaylığı, zorluğu, seçilme şansı, kriterleri gibi buna değiniriz tekrar. Projelerin başvuru şartları elbette projeden projeye değişiyor. Zaten projenin size verdiği infopack'te veya en azından projenin tanıtıldığı ilanda neler olduğu belli. Katılıp katılamayacağınız, uygun olup olmayacağınız zaten sizin bileceğiniz iş. Sizin güncel özgeçmişinizde ve yetkinliklerinize göre belirlenecek bir şey. Bunları siz projede istenen şeylerle eşleyip başvurabiliyorsunuz. Örneğin daha önce katıldığım bir projeden örnek çekeyim. Film çekimi üzerine bir proje. Buna katılabilmeniz için elbette ki filmden, fotoğraftan, yönetmenlikten, senaristlikten veya yapımcılıktan, bunlardan birinden anlamanız gerekiyor. Veya en azından sizin gerçekten istekli olduğunuzu karşı tarafı ikna etmeniz gerekiyor. Bunu nasıl sağlıyorsunuz? Elbette motivasyon mektubuyla sağlıyorsunuz. Bazen motivasyon mektubuna gerek kalmıyor. Direkt form üzerinden cevaplarınızı alıyor ama sizin verdiğiniz cevaplar önemli bunun için. Bu cevaplarda sizin uygunluğunuzu belirtmeniz gerekiyor. Bu projeye ne katabilirsiniz? Bu da çok önemli. Bunu belirtmeniz gerekiyor. Proje size ne katabilir? Tabii genelde sivil toplum kuruluşları veya diğer kurumlar bu tarz projelerde biz nasıl faydalanabiliriz bu gençten, bu projede ve daha sonraki işlerimizde gibi bir istekleri de oluyor, bir soruları da oluyor. Nasıl faydalanabiliriz diye bakıyorlar. Bu gözle baktıkları için sizin de kendinizi olabildiğince yetiştirmiş olmanız gerekiyor. Kendi yetkinliklerinizi aşmanız gerekiyor ki siz de faydalanın, aynı zamanda da fayda sağlayın.
Biz bu proje gruplarının bağlantılarını ve kendi Instagram profilime veya Bigsder'in, Gelişim Kafe'nin Instagram profillerini video açıklamasına bırakmayı isterim. Bırakabiliriz değil mi Umut? Bırakabiliriz. Böylece siz de hem bizim gruplarımızdan faydalanabilirsiniz, hem Bigsder'in projelerinden veya faaliyetlerinden haberdar olabilirsiniz. Veya Gelişim Kafe'nin projelerinden haberdar olabilirsiniz. Bu sizin aynı zamanda hem network kurmanıza, bir ağ kurmanıza, burada farklı insanlarla tanışıp kendi girişiminizi başlatmanıza, kendi projelerinizi başlatmanıza da sebep olabilir diye düşünüyorum. Şimdi unutamadığım aslında bir anı diyemem, birçok anı var çünkü. Ama benim en sevdiğim olay bunlarla alakalı. Birincisi, ben yurt dışına ilk kez çıkış fırsatını bu şekilde yakaladım, bu projelerle yakaladım ve ücretsiz olarak yakaladım. Bu bence değerli bir şey. Özellikle ekonomik durumu çok da iyi olmayan insanlar için yurt dışına çıkmak bu nevi zorken böyle fırsatların insanların ayağına gelmesi ve senin, bak senin elinde bir şeyler var, bu yüzden değerlisin, bu yüzden gelmen lazım diyerek çağrılman insan için harikulade bir fırsat diye düşünüyorum ben. Şöyle, onun dışında farklı insanlarla farklı yerlerde karşılaşmak çok hoşuma gidiyor. Çünkü bir projede herhangi yurt dışında veya yurt dışında karşılaştığım bir insan daha sonra, çok daha sonraları farklı bir yerlerde farklı bir şekilde karşıma çıkıyor. Bu benim en sevdiğim olaylardan bir tanesi. Bir diğeri de benim etkilendiğim bir şey. Gittiğim projelerde gerek yurt içinde gerek yurt dışında çok farklı insanlarla karşılaşıyorum, evet, ama bu insanlardan benim aldığım en güzel şeylerden biri de şu. Yani özel bireyler, engelli bireyler sınır tanımadan çıkıyorlar, geliyorlar. Bu kesinlikle ders alınası bir şey. Çünkü ya insanlara ilham veriyor bu. Üşengeçliği nasıl kırmamız gerektiği, harekete geçmeyi, aksiyon almanın ne kadar önemli bir şey olduğunu ifade ediyor bana. Engelin kesinlikle olmadığını ifade ediyor. Bu benim bu yüzden çok önem verdiğim, çok önemsediğim bir şey. Benim bugünlük aktaracaklarım, anlatacaklarım bu video için bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi ve yaygınlaşması için tabii ki siz de katılmak istiyorsanız bunlara, bu da var. Lütfen Voluntary Journal kanalını takip edin ve videoyu çevrenizdekilerle, yakınınızdaki insanlarla paylaşmayı unutmayın. Bizi beğenmeyi, takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.